Herkese selam arkadaşlar. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de nefis bir ıspanaklı yemek tarifi veriyorum size arkadaşlar. Patatesli, soğanlı ve ıspanaklı güzel bir yemek. Pratik bir yemek arkadaşlar. Bu nefis ve lezzetli yemeği de Ferda Hanım yapıyor arkadaşlar. Ve hemen videoya geçelim bakalım nasıl yapıyor. Hemen tenceremizi ocağa alıyoruz arkadaşlar. Altını yakıyoruz ve ya-, yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ tenceremize alıyoruz. Ve öncelikle bir adet kuru soğan, ince ince doğradığımız kuru soğanı yağımıza, tenceremize atıyoruz ve hafif hafif kavuruyoruz. Soğanımız kavrulurken üç adet soyduğumuz orta boy patatesimiz var. Onları da ince ince doğruyoruz. Soğanlar renk vermeye başlayınca doğradığımız patatesi de soğanın üzerine ilave edip ve karıştırıyoruz. Patatesi biraz kavurduktan sonra bir yemek kaşığı salçamızı ilave edip ve tekrar karıştırıyoruz.
iki demet ıspanağımız arkadaşlar, yaklaşık altı yüz gram e, bol suyla yıkadığımız ve üçe dörde böldüğümüz ıspanağımızı da patates ve soğanımızın üzerine ilave ediyoruz. Ispanağımız iyice öldükten sonra bir yemek kaşığı un ilave ediyoruz. bir iki dakika karıştırdıktan sonra arkadaşlar şimdi burada ortalama bir su bardağı süt ilave ediyoruz. Azar azar ilave ediyoruz. Şimdi de baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz.
bir tatlı kaşığı karabiber ilave ediyoruz. bir tatlı kaşığı da isot ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz yemeğimizi. Ve fırına atacağımız için arkadaşlar fırınımızı açıyoruz. Borcamımızı da hazırlıyoruz. Borcamımızın altını güzel bir şekilde fırça yardımıyla yağlıyoruz. Rahat bir şekilde çıksın ve dibi tutmaması için. Ve iki yüz gram da kaşarımızı hazırladık. Onu da rendeye vuruyoruz. Rendeliyoruz. Ispanağımızın üzerine ıs-, e, kaşarlarımızı atacağız ve fırına göndereceğiz. üç dakika beş dakika kaldıktan sonra kaşarımız erdik, eridikten sonra fırından yemeğimizi çıkarıyoruz. Rendeye vurduğumuz kaşarlarımızı da arkadaşlar yemeğimizin, ıspanak yemeğimizin üzerine güzel bir şekilde, eşit bir şekilde dağıtıyoruz ve şimdi fırına gönderiyoruz. Fırında beş dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen kaşarımız eridikten sonra ıspanak yemeğimiz hazır. Baharatlı, patatesli, soğanlı ve kaşarlı çok güzel bir yemek ve pratik bir yemek oldu arkadaşlar. Aynı tarifi mutlaka deneyiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Yapan herkese afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşürüz arkadaşlar.
Ne diyor? Hı hı. Kapatayım.